Herkese merhaba arkadaşlar. Hira Meryem'in evine geldi. Hira Meryem'e ne yapacağını, nasıl davranacağını bilmediğini söyledi. Meryem Kenan'a geçmişiyle ilgili gerçekleri anlatmıştı. Aslında Meryem ve Hira aynı şeyleri yaşıyor, aynı duyguları hissediyor. Bu nedenle ikisi de yeni bir başlangıç yapmak isteyecek. Orhun ve Kenan'ın dilinin bağı artık çözülsün. Her ikisi de Meryem ve Hira'ya aşık olduklarını itiraf etmeli. Dizide artık aşk ve mutluluk olmalı. Bir de Raşit Hira'ya kesinlikle zarar vermemeli. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın ve beni yalnız bırakmasın lütfen. Aslında Hira ve Meryem geçmişleriyle hesaplaştı. Her ikisi de geçmişi geride bırakmak istiyor. Meryem Hira'ya yapacakları ilk işin geçmişi unutmak olduğunu söyledi. Meryem ve Hira hayatlarına dair yeni bir başlangıç yapmaya karar verecek. Orhun ve Kenan ise büyük bir çıkmazda. Her ikisi de aslında geçmişe takılı kaldı. Orhun ve Kenan çok aşık ama nasıl hareket edeceklerini bilemeyecek. Yakup Usta her şeyi zamana bırakmalarını isteyecek. Yakup Usta gerçekten bilge bir adam. Bizimkilerin neredeyse aşk doktoru oldu. Yakup Usta her seferinde Kenan ve Orhun'a doğru yolu gösterip onlara ışık tutuyor. Ama Orhun ve Kenan hep öfkesine yenik düşüyor, hata yapıyor. Meryem ve Hira geçmişi geride bırakmak istedi ama Orhun ve Kenan ile karşı karşıyalar. Orhun ve Kenan Yakup Usta'nın sözlerini hatırlayacak. Yakup Usta eğer kaderde varsa aşkın onları gelip bulacağını anlatmaya çalışmıştı. Bizimkiler de karşılaştı. Orhun ve Kenan'ın yüzünde derin bir acı ve özlem var. Ben Meryem ve Hira'nın dik bir duruş sergileyeceğini düşünüyorum. Orhun ve Kenan kızların kalbini kazanmak için çok yol kat edecek. Sizler de düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.